Fakat Allah diyor, ben kulumla beraberim. Beni zikrettiği zaman ben onunla beraberim. O zaman çok edepli olmamız lazım. Çünkü Allah Azze ve Celle böyle bizim bildiğimiz gibi değil. Tam bunu tanımıyoruz. Çok kudret ve azamet sahibidir Allah-u Zülcelal. Bu gökleri yaratmış direksiz, gece gündüz geliyor, nasıl böyle çok acayip olarak. Bir dağ başında karanlıkta gecede bir pire, bir ufacık gözle görünmeyecek olan bir hayvan, Allah onun derdini biliyor. Açtır, toktur, hastadır, acıyor, acımıyor. Onun her şeyini bile biliyor. Bütün kainatta. Allah böyledir Azze ve Celle. Biz tam onu tanımıyoruz. İşte diyor, kul beni zikrettiği zaman ben onunla beraberim. Allah bizimle beraber olduğu zaman çok edepli olmamız lazım. Böyle olduğu için Allah-u Zülcelal'e karşı çok edepli korkmamız lazımdır, sevmemiz lazımdır. Yani ruhumuzdan daha fazla böyle diyeceğiz, eğer Allah Azze ve Celle göklerden bana derse at, ben senden razı oluyorum. Kendini o yukarıdan at, ben senden razı olurum. Hiç düşünmeden, bir milim düşünmeden atmamız lazım. O kadar Allah'ın hakkı üzerimizde var.